James Bond'un arabası aslında bu değildi. Yapımcılar Jaguar E-Type'ı istedi ama Jaguar'ın patronu tarihin en büyük pazarlama hatasını yaparak onları kibirle reddetti. İşte yirmi beş milyon dolarlık bu efsane aslında bir B planı olarak böyle doğdu. Ama bu videoda duyacaklarınız sadece nostaljik bir başarı hikayesi değil. Bu videoda F B I'nin yirmi beş yıldır çözemediği dünyanın en ünlü arabasının bir uçak hangarından buhar alıp uçuşunu, bu suçun arkasındaki karanlık kara borsayı ve No Time to Die setinde bu arabayı yolda tutmak için yere neden otuz bin litre kola döktüklerini anlatacağım. Çayınızı kahvenizi alın. Bu sadece bir araba incelemesi değil, çözülmemiş bir suç dosyası. Hikayeyi en başa reddedilme anına saralım. Yıl bin dokuz yüz altmış üç. James Bond filmleri dünyayı sallamak üzere ama sıfır sıfır yedinin hala doğru düzgün bir arabası yok. Yapımcılar Jaguar'ın kapısını çaldı. Bize E-Type'ı verin dediler. Jaguar'ın cevabı ne oldu biliyor musunuz? Bizim reklama ihtiyacımız yok. İşte bu cümle Jaguar'ın milyarlarca dolarlık marka değerini Aston Martin'e altın tepside sunduğu bir andı. Ama bir sorun vardı. Dönemin Aston Martin D B dörtleri güzeldi ama dürüst olalım. Obezdi. Arabalar o kadar ağır çelik şasilere sahipti ki virajlarda bir gemi gibi yatıyordu. Bond'un böyle bir arabayla kötü adamları yakalaması imkansızdı. İşte burada İngilizlerin gururuna yediremediği o sır devreye giriyor. Aston Martin bu hantallığı çözmek için gururunu bir kenara bıraktı ve İtalya'ya, Milano'ya gitti. Carrozzeria Touring Atölyesi onlara havacılık teknolojisinden gelen bir çözüm sundu. Superleggera, yani süper hafif. Bu arabanın kaportasının altında kuş kemikleri gibi incecik, zarif çelik borular var. Yani ekranda gördüğünüz o soğukkanlı İngiliz beyefendisi aslında İtalyan terzisi tarafından giydirilmiş atletik bir İtalyandı. Ve bu melez D N A sinema tarihini değiştirecekti. Peki bu İtalyan takım elbisesinin altında nasıl bir kalp atıyor? İşte burası gizli garajın uzmanlık alanı. Kaputun altında efsanevi mühendis Tadek Marek tarafından tasarlanmış dört nokta sıfır litrelik sıralı altı silindirli bir sanat eseri yatıyor. Rakamlar o dönem için korkutucuydu. iki yüz seksen iki beygir güç. Sıfırdan yüze sekiz saniyede çıkıyordu ve iki yüz otuz kilometre son hızıyla o dönem yollardaki Ferrari'lerin çoğuyla dalga geçebilirdi. Ama en önemlisi şanzımandı. O yıllarda çoğu araba dört vitesken D B beşte Alman yapımı Z F beş ileri manuel şanzıman vardı. İçeride ise Connolly derisi koltuklar ve yün halılar. Yani bu araba bir yarışçı değildi. O bir Grand Tourer'dı. Anlayacağınız Bond bu arabayı sadece güzel olduğu için değil, kaçarken hem hızlı gidip hem de konforlu bir şekilde Martini'sini yudumlayabileceği için seçmişti. Peki neden D B beş? Neden bir Ferrari veya Porsche değil? Bakın, James Bond bir tetikçi değildir. O bir casustur. Bir Ferrari ile otele giderseniz herkes size bakar. İşte zengin züppe geldi derler. Ama bir D B beş ile giderseniz insanlar bu adam kim diye sorar. Tabii Türkiye'de D B beşi gören de zengin züppe der. O ayrı konu, onu saymıyorum. D B beş, Bond'un karakterinin metalden yapılmış halidir. Dışarıdan sakin, içeriden ölümcül. Sean Connery, Bond'un yüzü ise D B beş Bond'un ruhudur. Ve bu ruhu tamamlayan şey Q-Branch'in yarattığı o meşhur oyuncaklardı. Düşünün, yönetmen sete geldiğinde arabaya makineli tüfek, duman perdesi ve fırlatma koltuğu koyacağız dedi. Mühendisler şoktaydı. Çünkü o dönem C G I yoktu, yeşil perde de yoktu. Her şeyi mekanik olarak gerçekten yapmak zorundaydılar. Ön farların arkasındaki o Browning makineli tüfekler Jantlardan çıkan lastik patlatıcılar, bunlar film hilesi değil, saf mekanik mühendislikti. Filmlerde James Bond her zaman kazanır, değil mi? Arabası kurşunlanır, parçalanır ama sonunda hep bir şekilde kurtulur. Ama gerçek hayatta senaryoyu yazanlar senaristler değil, suçlulardır. Ve bin dokuz yüz doksan yedi yılında Hollywood'un ışıkları söndüğünde bu arabanın başına gelenler bir film sahnesi değildi. Bu otomotiv tarihinin en büyük, en karanlık ve hala kanayan yarasıydı. Şimdi hikayenin işlerin çirkinleştiği kısmına geliyoruz. Yer Boca Raton, Florida. Tarih Haziran bin dokuz yüz doksan yedi. Filmde kullanılan, yani o gadgetların gerçekten çalıştığı orijinal The Road Car çok özel bir hangarda saklanıyordu. Değeri o gün için bile paha biçilemezdi. Bir sabah hangarın kapıları açıldı ve içeride sadece boşluk vardı. Şimdi detaylara dikkat edin. Çünkü burası sıradan bir hırsızlık değil. Hangarda hiçbir zorlama izi yoktu. Kapılar anahtarla açılmıştı. Alarm sistemleri profesyonelce devre dışı bırakılmıştı. Bekçi o gece tesadüfen erken çıkmıştı. Polis raporlarına göre bu kesinlikle bir içeriden işti. Yani oraya erişebilen bir insan bu hırsızlığı yapmıştı. Dışarıdan herhangi bir hırsız değildi. Olaydan sonra sigorta şirketi arabanın sahibine tam dört nokta iki milyon dolar ödedi. O dönem için rekor bir tazminat. Peki araba nerede? İşte burası işin F B I ve Interpol boyutuna girdiği yer. Dünyanın en ünlü arabasını çalıp kime satabilirsiniz? E, tabii ki sahibine koyamazsınız. Müzayedeye çıkaramazsınız. Dedektifler arabanın gri pazar, yani black market denilen yeraltı dünyasında el değiştirdiğini düşünüyor. Şasi numarası kazınmış, rengi değiştirilmiş. Ünlü sanat dedektifi Christopher Marinello yakın zamanda bombayı patlattı. Araba okyanusu geçti, şu an Orta Doğu'da çok özel ve kapalı bir koleksiyonda tutuluyor. Şimdi düşünün, şu an bir milyarderin salonunda Bond'un arabası duruyor. Belki tavanda asılı. Ama sahibi onu asla dışarı çıkaramıyor. Kimseye gösteremiyor. Sadece bir suçun yirmi beş milyon dolarlık esiri olarak orada çürüyor. Bu çözülememiş bir hırsızlık değil. Bu dünyanın en pahalı rehine krizi. Geçmişin karanlığından günümüzün aksiyonuna dönelim. No Time to Die filmi. Artık Sean Connery yok. Daniel Craig var. Ve aksiyon artık çok daha acımasız. Matera'daki o meşhur sahneyi hatırlıyorsunuz. Meydanda dönerek ateş ettiği o an. Ekranda da şu an görüyorsunuz. Orada gördüğünüz araba gerçek bir D B beş olsaydı o süspansiyonlar ilk zıplamada ikiye ayrılırdı. altmış yıllık bir metal yorgunluğu bu basınca dayanamaz. Prodüksiyon ekibi sekiz tane özel stunt car üretti. Dışarıdan D B beş, içeriden karbon fiber rally arabası. D B beşin gövdesi ince çelik borular üzerine alüminyum panellerdir. Bu yapı hafif ama dayanıklı değildir. Modern bir donut sahnesinde arabayı resmen ikiye bölebilirdi. İşte bu yüzden stunt arabalarında dört yüz elli beş yüz beygirlik modern motorlar, karbon fiber gövde panelleri ve rally süspansiyonu kullanıldı. İçeride gerçek ahşap direksiyon, Smiths analog göstergeler, tamamen el işçiliği deri döşemeler ve ince ağ sütunları sayesinde mükemmel görüş açısı vardı. Direksiyon ağırdı, frenler uzun mesafeliydi ama D B beşin uzun yolda verdiği İngiliz kulübü salonu hissi benzersizdi. İşte bu yüzden D B beş bir casusa yakışıyordu. Gösterişli değil, rafine, ağırbaşlı ve tehlikeli. Ve burada size sinema tarihinin en yapışkan, en garip sırrını vereyim. Çekimlerin yapıldığı İtalya'nın o antik taş yolları o kadar kaygandı ki arabalar virajı alamıyordu. Milyon dolarlık teknoloji işe yaramıyordu. Çözüm ne oldu dersiniz?
Coca-Cola. Yanlış duymadınız. Set ekibi sabahın köründe yollara otuz bin litreden fazla kola döktü. Kuruyan şeker güneşin altında bir zambuk tabakasına dönüştü ve lastiklerin yere yapışmasını sağladı. Yani o milyon dolarlık nefes kesen aksiyon sahnesi aslında bakkaldan alınan gazlı içecekler ve şeker şurubu üzerinde çekildi. Aston Martin D B beş. Bir Jaguar'ın kibrinden doğup bir İtalyanın ellerinde hafifleyen, hırsızların hedefi olup bir hayalete dönüşen o makine. Bugün Aston Martin Continuation serisiyle bu arabayı yeniden üretiyor. Tanesi üç buçuk milyon dolara. Ve hepsi satıldı. Çünkü insanlar metal satın almıyor. İnsanlar Bond olma hayalini satın alıyor. Ama videoyu kapatmadan önce size otomobil dünyasını ikiye bölecek o soruyu sormak zorundayım. Bir yandan dijital çağın modifiyenin ve sokakların ilahı Nissan Skyline G T R R otuz dört, diğer yanda analog çağın zarafetin ve gizemin sembolü Aston Martin D B beş. Benim fikrim R otuz dört bugün çok daha popüler olabilir. Instagram'da daha çok like alabilir. Ama gerçek kültürel etki spoiler takarak değil, tarih yazarak kazanılır. Sizce hangisi daha büyük bir efsane, yorumlarda tartışalım. Ben Gizli Garaj. Bir sonraki dosyayı açana kadar sırlarınıza iyi saklanın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.